Şöyle inceleyelim. Şimdi arkadaşlardan bilgi alacağız. Burada küçük paneller var ve desenli paneller var. Türkiye'de bunları Teknik Solar tarafından temin edebiliyorsunuz, üretilebiliyor. Flexible paneller. Böyle farklı projeleriniz için cam paneller mevcut. Bunlarda bir alüminyum çerçeve yok. Bu ürünler için teknik bir bilgiyi Nuh Bey'den rica edeceğiz. Şu an bir misafirleriyle görüşüyor. Nuh Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Uğur Bilir. Mikrofon versem acaba bizlere bu Türkiye'de ürettiğiniz çerçevesiz paneller hakkında birazcık bilgi verir misiniz?
Evet. Yani biz nasıl söyleyeyim, ölçüye göre, yani müşterinin ihtiyacına göre özel panel üretiyoruz. Burada çerçeveli çerçevesiz olarak da ayırabiliyoruz aslında bunu.
Evet.
Mesela şu paneller yine özel büyük bir firmanın ihtiyacıydı. Onlar için yaptık. Genelde aydınlatmada, özel dekoratif uygulamalarda kullanılıyor bunlar. Yani şu anda
Bu kamera direğinizde kullandığınız
bu paneller mesela, evet, aynen öyle.
cam panellerden.
Özel ölçülerde yapıyoruz. İhtiyaca göre
Sektör paydaşları böyle bir üründen 100 tane 200 tane sipariş verdiği zaman wattına göre dizayn edip projeyi yapmalarına destek oluyorsunuz aslında.
yapabilir. Yapabilir. Aynen öyle, aynen öyle.
Bu çok güzel bir bilgi arkadaşlar. Müşterilerinize yok demek zorunda değilsiniz. Evet, fiyat bölü performans ayrı tartışılacak bir şey ama spesifik bir iş olmuş olacak. Arkanızda gördüğünüz kamera direği 360 derece güneş panelleri var. Kameranın olduğu direkte.
Aynı şekilde o ürüne isterseniz aydınlatma da bağlayabiliyorsunuz. Aydınlatma bağlayıp yani hiç elektriğin olmadığı bir noktada Wi-Fi'de bağlayıp.
Wi-Fi'de bağlayıp bölgeleri de genişletmek mümkün.
Evet, evet. İçinde mesela şey var onun açık alanda, evet, aynen öyle.
Açık alan Wi-Fi sistemleri yapılabilir hiçbir kablo altyapısı kullanmadan
Aynen o da yapılabilir. Yani çok fazla seçenek var. Birçok ürünü çalıştırabiliyor aslında. Yani özel panel üretmemiz bizim aslında sektöre çok farklı bir şey kattı.
boyuta taşıyor.
Boyuta taşıdı. Yani belki bu ürünler üretilmeyecekti. Biz bunları üretmeseydik Türkiye'de yani buna benzer ürünler yapılmayacaktı. Aslında bu bizim için çok güzel bir şey oldu.
Yani bugün sokak armatürleri üreten Türkiye'deki bu ürünler için de aynı zamanda panel tedariği yapıyorsunuz.
Evet.
Geçtiğimiz yıllarda bu ürünler Çin'den Türkiye'ye geliyordu.
Evet.
Ama bugün plastik enjeksiyonu Türkiye'de yapılıp işte LED'lerinin bir kısmını yurt dışından ithal ederek paneli de sizden temin ederek bir panel yatırım fabrikası yatırım yapıp bir fabrika açmasına gerek kalmadan sizinle çalışarak gene bu tarz armatürler üretmeye ülkemize imkan kılmış oluyorsunuz ve ürünün yerlilik oranı da artmış oluyor.
Evet. Evet. Doğru, doğru. Evet.
Daha öncesinden belki de bu parçaları gene yurt dışından ithal edip montajını burada yaptığımız için yerli ibaresini kullanan firmalar vardı. %10 yerlilikleri vardı.
Evet.
Ama belki de paneli sizden alarak sizin yerlilik oranınızla birlikte bunu %40'lara, 30'lara, 60'lara çıkartmış oluyor.
Evet. Evet. Evet.
Ülke ekonomisine ihraç ediyoruz belki de yurt dışına bu tarz ürünleri.
Aynen öyle. Aynen öyle. Evet. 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 Yurt dışına gönderiyoruz.
Sizin yurt dışına ihraç oranınız nedir firma olarak? İç pazardaki ağırlığını, iç pazar doyuramıyorsunuz belki de fazlasını yurt dışına gönderebiliyor musunuz şu anda?
Yani evet. Yani şu anda aslında bu benim bir hedefimdi. Avrupa'ya satmaktı bu küçük panelleri. Hollanda'ya gönderdik, Amsterdam'a. Şu anda evet projeleri ayrıca da yapıyoruz.
Projeler yapıyorsunuz gördüğümüz kadarıyla.
Yani farklı ülkelere de yapıyoruz. Bu ürünleri satışını da gerçekleştiriyoruz. Aslında şu anda ürünlerimiz Fransa'ya gidecek. Bu benim için yani yapmak istediğim bir şeydi aslında. Çok güzel oldu. Ben bu ürünleri Avrupa'da satmak istiyorum aslında. Şu anda Çin'le fiyatlarda yarışabiliyoruz. En önemlisi.
Aslında Çinli'nin ürettiği bir ürünün ham maddesiyle ilgili ham maddeyi ondan alarak ama buradaki işçilikle, kaliteyle daha doğrusu artık biz artık bir yerde işçilik demiyoruz.
Evet. Evet.
Kalite ön plana çıkıyor dünyada.
Evet.
Sizin kalitenizle beraber Avrupa pazarında ürünleriniz daha çok yer buluyor.
Evet. Ve şu anda bu konteyner fiyatlarındaki fiyatların artışlarından dolayı ya Avrupa bizi tercih etmeye başladı bu ürünlerde.
Evet.
Çünkü yakın yakın daha hızlı alabiliyor, temini daha hızlı ve daha kaliteli.
Yakınlık olarak da termin süresi.
Fiyat olarak da artık aynı seviyelerdeyiz. O nedenle bizi tercih etmeye başladılar. Onun dışında biz Teknik Solar olarak yurt dışında uygulamalar da yapıyoruz. Teknik Solar Kosova olarak Kosova'da şirketimiz var. Arnavutluk'ta, Makedonya'da, şimdi Bulgaristan'da bir proje yapacağız. Ondan sonra Arnavutluk'ta yine bir projeye başlayacağız yakın zamanda.
Ondan sonra Romanya var. Romanya ve Azerbaycan'da yeni bir oluşumlara gidiyoruz. Oralarda da kurulumlara başlayacağız yakın zamanda. Bu şekilde çalışıyoruz.
Teknik Solar'ın kendi ürettiği şu anda küçük güneş panelleri var mevcutta. Onun haricinde ürettiğiniz başka bir ürün var mı bizlere göstermek istediğiniz?
Yani küçük paneller var. Büyük paneller de üretiyoruz aslında. Multibusbar değil, 5 busbara kadar büyük paneller de üretiyoruz. 200 watt paneller yapıyoruz. 200, 205, 210 watt onları da yapıyoruz. Ve şu esnek panelleri yapıyoruz mesela. Ona benzer esnek paneller. Bunlar ağırlıkla mesela teknelerde, yatlarda, karavanlarda, yani ağırlık olmasını istenmeyen yerlerde bu ürünleri yapıyoruz.
Ürünleri cam ve alüminyum ağırlığından azaltarak.
Evet, ağırlıktan azaltarak bu tip uygulamalar yapıyoruz.
Bu ürünlerin üstünde de yürümek mümkün mü? Piyasada bunu dile getiren ürünler var.
Ya evet, yapabiliriz. Var.
Benzer flexible panellerde yatların üstüne konulduğu zaman üstüne yürüyebileceklerini söylüyor.
Evet, evet. Evet, onu da bir farklı bir malzemeyle ürettiğimizde o da mümkün, yani yapılabiliyor.
Anladım.
Onu da yapabiliyoruz.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederim Nuh Bey.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İnşallah solar sektör paydaşları da sizlerden böyle küçük panelleri temin ederek onlar da farklı projelere imza atar ve ülkemizi ve onlar da ya da şehirlerini temsil etmiş olurlar.
Evet.
Hayırlı fuarlar diliyoruz size.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.